Herkese merhaba. Evet, cumartesi günden çalıştık geldik. İşimizi bitirdik. Yine yağmurlu, yine yağmurlu bugünden. Ay şu dışarıya, şuraya şey koyduk. Kuzu kolu. Bakkala gittik ya geçen gün. Kadına diyorum bir tane kuzu budu alabilir miyim diyorum. Satıcı da diyor işte budumuz kalmadı ablacığım, yani tanıyor da beni. Yarın gelecek, hayır değil mi sana dedi. Bir baktım vitrinde bir sürü but var işte. Ben ne bileyim onun kol olduğunu. <laughs> Kuzunun kolunla budunu ayıramam. Yani ay neyse, onu kuzu gibi hayal etmiyorum ben. Yani normal et parçaları orada. Ama ne güldük kadınla, ne güldük. Ay dedim bunların hepsi satıldı mı yani, niye vitrinde duruyor? Bunlar kol dedi kadın. Ay çok güldük, eşim diyor. Var ya Zeynep, ne yapayım ben, nereden bileyim onun kol mudur, bacak mıdır, but mudur, nedir? Bunu da dışarıya bıraktık ki hoşlansın bir tane kol, kuzu kolu. Kuzu kolunu anlatıyorum Mehmet. <laughs> Yağmur yağıyor. <laughs> Allah. Ben de burada kıpırdanamıyorum. Rosmarinimi göstereyim size. Rosmarinin Türkçesini bul. Bak şimdi ne yapıyorsun sen şimdi? Ben yapıyorum <laughs> videoyu, o da video yapıyor. Şu rosmarin koydum. Ablamdan aldım. Köklü, köklü de vardı. Bu nanelerde bahçede. <laughs> Köklü köklü. Bakın tutar inşallah. İnşallah tutar. Dedim geleyim bakayım etlere. Hiçbir şey çekemedim bugün. Sabahtan işe git gel. Ama hadi içeride kokmasın etmesin diye eşim dedi buraya koydum. Hadi dedim buraya koydum. Yahnisini yapacağım, sonra işte yesinler eti. Çok soğuk çok. Hadi kaçalım içeri. Ay.
Biz nasıl köpek gezdireceğiz ya? Bakar mısınız havaya? Çıktım ben şimdi. Ay. <coughs> Geldik. Bir şeyler yedim. İşte benim için geç olmadan. Benimkiler hala o kolu bekliyor. <laughs> Kaynayacak, o pişecek de. Eşim az önce kapatmış uzandığı için. Ben de yattım bir uyudum. Vallahi diyete devam etmeye çalışıyorum normalde. Çalışıyorum derken çok dayanamazsam iş yerimde saat 12'de falan böyle kötü oluyorum diyorum ya. O zaman bir şey yiyorum. Sonra eve gelince 2 gibi orada da bir şey yiyorum. Yani aslında o 2 saatlik arada ama gece yememeye çalışıyorum ve sabah dur saçım erteleyebildiğim kadar erteliyorum. Niye diye soracaksınız. Yani 16 saat olur. Aralıklı oruç gibi 20 saat olur. Ne kadar durabilirsem durmaya çalışıyorum. Yağ yakıyormuş o zaman. <laughs> Vücut artık bilimsel olarak ne yapıyorsa orada. Ah benim kuzum. Ay kıyamam. Bakar mısınız? Durun bakayım. Gösterebilecek miyim? Bakın orada duruyor, bekliyor. Ay yavrum. Yavrum benim. Hadi bakayım. Hani açalım kapıyı. Oğluşum. Aşkım. Bir tanem. Pufin arkasına mı gitsin bana mutlu olsun bilemedi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Dur bakayım pufin tasmasını bırakalım. Ah, annem yok da. Annem de gelecek de. Gideceğiz. Aşkım benim. Ne yapıyorsun oğlum? Ay şu çöpü de atayım. Bana kalsa yağmurda gezdiririm yani. Hiç sakıncası yok benim için. Hem öyle ıslanmayı çok severim. Şemsiye falan da kullanmam. Yağmurluk da kullanmam. Ama annem istemez şimdi yağmurda. Videonun başında gördünüz mü o videoyu? <laughs> Dün ablamın bahçesinde böyle annemle işleri bitirdikten sonra Pufi oynamak istedi. Biraz toplu oynadık. Ve o videoda hava durumunu görüyor musunuz? Ve şu an Allah'ım yani yok böyle bir şey. Yok. Dün ne güzeldi annemle top. Kızım diyor Çakal'la biz böyle top oynuyoruz dedim. Çakal bakmıyor ki. <laughs> O bana atıyor, ben vuruyorum. O ben atıyorum, o vuruyor. Annemin ısırgan otları. Bakayım. Ha? Kurutuyor bakın burada.
Biraz toplayıp kendime çorbasını yapacağım ama şeyi bekliyorum. Labada. Labadalar hazır olsun. Bende 3 tane yaprak var. Geçen yıl bir videoda sormuştum. İşte yaprakları gösterip bunlar labada, biz labada deriz. Yani Türkiye'de ne oluyor diye. Çünkü ablam ben Türkiye'ye gidince onu soruştururum demişti. Tohumunu falan alabilmek için. Ama Bulgaristan'da köye gittikten sonra geçen yıl böyle kökünle getirdim. Ve toprağa koydum. Kökü böyle havuç gibi sert bir şeydi yani. Hadi dedim. Sonra halam dedi o ürer dedi. Yani sündük dedi. Ürersen hiç merak etme. Dedim göreceğiz. Şimdi bakıyorum açmış. Açmış derken yani yaprakları var. Böyle labada. Bazı yerlerde yine labadaymış. Pazı mı diyorlar acaba? Yeşil bir yaprak. Çok güzel sarması olur çorbası. Ama sarmasına bayılıyorum. Yani sarması çok lezzetli oluyor. Öyle bağ yaprağı gibi böyle yani bazen bağ yaprağı pişmez ya. Böyle kopar falan. Koparmaya çalışırsın. Bu böyle insanın ağzında eriyordu. Anneannem yapıyordu. Sarmasını yapamasak da yani o kadar yaprağımız yok. Fakat çorbasını yapabiliriz. Isırgan ve labada. Ama sadece ısırgan çorbası da olur. Ama neyse biraz bekleyelim bakalım. Annem dedi çok bekleme o ısırganlar tazeyken. Tazeyken tepelerini koparacaksın. Aman dedim anneciğim ne bileyim ben. Ben ne bileyim. Taze ben daha kolla butu ayıramıyorum yani bacağı ayıramıyorum. <laughs> Isırganın tazesini falan. Oğlum şu an biraz azaldı ama yine de yağıyor. Değil mi yavrum? Sen özledin mi teyzeyi? Hani bakayım. Hani oğluma. Hani oğluma. Sen ne yaptın bugün? Ha? Ne yaptın bugün teyzem? Aşkım. Aşkım benim. Oh, az kaldı. Az kaldı anası gelecek. Ne zaman geliyor annen? Cuma günü geliyor değil mi? Cuma günü ablam geliyor. 21'inde. O da tam bayrammış. Bayramın ilk günü. Hadi bakalım bayramlaşacaksınız. Bayram olacak oğlum için. Nasıl mutlu oluyor onları görünce ama işte. Uçakla giderken götüremiyorlar. Karavanla giderken alıyorlar yanlarına. Ati ile Pati yollarda. Annem öyle diyor. Hadi bakalım diyor. Ati ile Pati. <laughs> Çıktık biz yağmur mağmur dinlemiyoruz. Bahçeye gideceğiz.
Sağanak yağış, sağanak yağış.
Sana yağış. Hadi bakalım. Ama şimdi biraz daha iyi. Ben çıktığımda daha kötüydü. Daha çoktu.
Ha.
Yani.
Belki ben duymamışım.
<laughs> Uyudun mu sen?
Yağmuru. Azıcık duymuşum.
Ben de uyudum. Ben bir saat uyumuşum. İyi geldi.
Bir sabah gelseydim bunu.
Hangi? Ha, çakalı.
Hmm.
Ne yaptı? Dinledi mi seni?
O öbür problemi bununla yalnız kal. Bununla problemi onun.
Yalnız ki ikisi olunca bizimki hep havlıyor ya herkesi.
Ne?
Çakal havlamayınca <laughs> bacaklarını ısırıyor hayvanın.
Be. Sesle.
Havla diyor yani, ona saldırıyor. Değil mi?
Sesle.
Kuzum. Şimdi köpekleri değişti. Çakal. Nein. Bak insanın üzerine. Köşeleri hiç sevmiyorum.
Gel ağzını bağlayacağım.
Kim çıkacak köşeden belli değil. Köpekleri değiştirdik. Pufi verdim anneme. Dün bir denedi.
Çakal.
Bana dedi Pufi ver. <laughs> Çakal beni yoruyor dedi. Bak benim kızım sendeyken daha dinliyor. Yani nazı niyazı bana. Gidelim biz şimdi. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Biz turumuzu attık. Bahçeye de birazcık gittik. Ama çok oturmadık. Hava kötü. Hala yağmur devam ediyor. Hadi kızım yürü. Yürü. Annem ne diyor biliyor musunuz? Şu Almanya'da köpek gezdirmekten <laughs> başka bir şey yapmıyor. <laughs> Ay, ay annem çok komik. Köpek gezdirmekten başka.
Bok yap. Senin köpeğin bok yap.
Nereye?
Oraya.
Ha, tamam. Otluk içinde bir şey olmaz. Gel bakayım. Kuzum. Kuzum babusunda. Babu. Babunun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Öğrettim sizlere. Babu. Babu ne demek annem?
Anneciğim.
Anneanne. Babaanne. İkisine de babu deniyor Bulgarca değil mi? Ayrım yok yani. Anneanne babaanne gibi ayrım yok. Babo. Dedeye de diyado diyoruz. Bak şimdi ben yürümüyorum ya. Çakal durdu, bu da duruyor. Hadi yürü.
Ama ne yürümüyor bunlar?
<laughs> Ne yürümeyi bilmeyeyim. Yağmur yüzünden olsa gerek. Hadi kızım geliyorum ben, geliyorum. Dur. Bunu ters mi koymuşum bunu?
Ne?
Tasmasın şeyini. Ne bileyim niye yürümedi bu?
Anlamadım ben de.
Kızım dur bakayım ben seni tasma. Ha, tamam iyi. Ay gidelim evimize.
Üstüme geliyor.
Ben de o kolu kaynatam. <laughs> Kol muydu but muydu? <laughs> Kaynadım onu da. Hayvanların şey kaynatacağım sadece.
Ne yapacağım ondan?
Bilmiyorum abi. Yahni yapacağım ama sonra o çok büyük olduğu için etini böyle ne bileyim haşlanmış yesinler. Hep kızartılmış mı yiyecekler?
O kuru olur ya. Kızartma.
İşte o yüzden buğulama mı yapayım?
Buğulanma yap.
Aman annem iş açma başıma şimdi. Buğulama ne?
Ay buğulama dediysem yani kapalı öyle içinde.
Aa, kapat.
Yumuşak olsun.
İşte kaynatacağım ya öyle yesinler. Tuzlayıp. Bilmiyorum. Daha karar veremedim. Eve gidelim de göreceğiz. Kız yürü.
Hadi bakayım ne oldu?
İpleri de birbirine giriyor. Hadi yürüyün bakayım. Hadi biz gidelim evimize.
Yürü
Evimize gidelim Yağmur. Dinledi. Telefonum sırılsıklam. <laughs> Zeyno yine yollarda. Ay eve geldik. Neyse yemeğimi yaptım. Bitti. O etler var ya ufak ufak biz çıktıktan sonra eşim açmış o işte ocağın altını. Kısık ateşte lokum gibi oldular. Böyle etlerden ayrılmışlar. Etler tertemiz yani. Çok güzel oldu. Kuzu eti. Ay kaynım geldi. Oturdular şimdi. İkisi konuşuyorlar. Dedim ben anneme gidiyorum. Kaçıyorum anneme. Bizim mutfağa biri gelince böyle oturma alanı olsun diye iki sandalye gerekiyordu. Benim o yüksek bar sandalyesi gibi var ya. Kediler köpekler çıkıyor üzerine. Ondan hariç iki tane normal sandalye ve buldum. Bugün annemin sayesinde annem dedi kızım dedi bak buraya ne güzel iki tane sandalye koymuşlar dedi. İşte onun bezi falan kumaşı farklı. Ama ben benimkilerini yarın öbür gün değiştireceğim. Çok ince kumaş. Bazen pufi pislettiğinde bir şey yapıyor işte ne bileyim. Ben onu yıkayana kadar çamurlu ayaklarına basıyor ya. Siliyorum ama ince perdeden yaptım onu ben. Denemelik. Neyse. Böyle deri kaplama yapacağım onları. O zaman her birini bir örnek yaparım diye düşünüyorum. Başka ne yaptım? <laughs> Çamaşırları yıkadım. Ha, eşim süpürdü. Dedim ben oturacağım dedim. Çünkü ilk çamaşır makinesini serdim ya çamaşırları. Dedim ben oturacağım dedim, kahve içeceğim. Tamam diyor, ben diyor bir açayım mı süpürgeyi dedim, aç. <laughs> Onda video çekiyorum. Dalga geçiyor.
Gülüyor bana. Çekme diyor. Koyma beni dedim, koyarım. Koyarım böyle. Görsünler. Hayat müşterek. İnsan yardım etmeli. Benim yetemediğim yerde. Yani <laughs> yazıyorsunuz ya bana. Çalışkansın falan Zeynep. Yani o kadar da değilimdir de. O sizin güzel görmeniz. O sizin güzel bakmanız yani. Evet, çalışkanım, hiç durmuyorum ama yetemediğim yerler de var. Yani her şeye yetemiyorsun. Hayat müşterek. Birbirimize yardım ediyoruz. Gerekirse ben onun işini, gerekirse o benim işimi. Anneme sürpriz. Dur bakayım. Mayko, ben geldim. <laughs> Bakın buldum sandalyeleri. Çok güzeller. Onları alacağım şimdi.
Daha devam edelim.
Mehmet dedi bir gidip alalım Nazif'le ikimiz getirelim. Hayır dedim, ben anneme oturacağım belki. Belki dedikodu yapacağız dedim, ben gideceğim. <laughs> İzin vermedim onlara. Ne yapıyorsunuz bakayım? Kapıyı da kilitlemişsin.
Televizyon bakıyoruz.
Televizyonda ne var?
Goblin çıkardım.
Hangi diziyi? Goblen mi çıkardın? Hangi gobleni çalışıyorsun annem?
Niye?
Hangisini yapıyorsun bugün? <laughs> Hadi. <laughs> Hadi göster bize, istemiyor. Göster bize, ne olacak? Bak, goblinlerin kraliçesi diyorlar senin için.
Bak şimdi.
Evet, çok güzel yapıyorsun.
Nasıl? Bizim gençler böyle işte.
Ay vay vay. Sinema salonu gibi.
Demek ki başkasının ihanet etmemek lazım.
Sinema salonu gibi televizyona bak. Çok güzel. Kocaman kocaman. Ama senin evinde daha güzel değil mi? Hani bakayım. Böyle. Şu birazcık göstereceğiz anneciğim. Çok göstermeyeceğiz. <laughs> Nasıl bakıyor. Başlamış annem. Maşallah.
Mostari.
Ha, Mosta Mostar. Bu neydi? Türkçesi nasıl onun? O köprü var ya şeyde. Bosna'da değil mi o? Anne.
Nerede bile bilmiyorum bile.
Bosna Herzegovina'da.
Öyle.
O Menekşeli Halil diye bir dizi vardı.
Hı.
O köprüden attı mıydı biri kendi? Bilmiyorum. O köprüde mi karşılaşmışlardı? Kıvanç Tatlıtuğ'yla ama çok eski bir diziydi o.
Evet.
Oradan biliyorum ben. Aynı köprü değil mi? O köprüyü yapıyor.
Ablan gitti oraya.
Evet. Şeyi yok muydu? Görseli, fotoğrafı kutusunda.
Yok.
Yok. Ha, kutusu evde kaldı. Mesela bu çakaldan nasıl çalışıyorsun burada?
O yaklaşmıyor bana.
Ha, bak bak bak, yanı başına oturdu. Oğlum dinliyor musun babuyu? Güzel güzel. Burada ışık biraz şey ama sen burada görüyor musun anne? Aa, şey. Ufak lambası var. Yoksa ışık böyle şey yani. Görünmüyor güzel. Gel oğlum. Gel sevsin teyzesi. Gel. Ne yapacağız şimdi?
Burada vardı Mostari şeyi ama.
Nereden bulacağım şimdi? Artık hazır olduğunda görürsünüz. Kaç ayda olur annem o?
Duruma göre.
İşlemeye bağlı.
Ya bu yakınlarda hiç çalışamıyorum. Dur. Dur. Ya şuna bakar mısınız? Bebek gibi kendi bebek sanıyor. Yattın üzerime.
O dana dana.
Şisko. Dana. <laughs> Seni dana seni. Dur oğlum dur dur. Allah'ım kız düşecek bu.
Düşeyim ama çok mu dolu kutum ba?
Kafası gel. Kalk oğlum. <laughs> Vay bu köpek beni. Ay nasıl mutlu oldu. Ben geldim diye mutlu oldu annem.
Vallahi ben de sessiz duruyor.
Annem bakar mısın? Sen çok sisko olmuşsun sisko. Annen gelince seni diyete koyacak, haberin olsun. Haberin olsun diyette. <laughs> Bebek gibi. Bakar mısınız? Ay yavrum. Ama babu çalışıyor bak, çalışıyor. Engel oluyorum babuya. Çalışmayın de.
Hmm.
Kız ne öyle yaptı? İyi mi?
İyi mi?
Ben ilk defa sırt üstü görüyorum köpeği. <laughs> Oğlum. İyi mi geldi kaşımak seni? Ay benim yavrum. Ay yerim ben seni. Eve geldim. Saat 9.30'a geliyor. Şimdi çamaşır katlama operasyonu. Çamaşırları katlıyorum, bir taraftan seriyorum. Gürültüyü duyuyor musunuz bilmiyorum. Çamaşır makinesi sıkıyor şu anda. Ay var ya. Bugün de dolu dolu geçti yani. Yorucuydu. Fakat bir böyle ne kadar da yorucu olsa günlerim, yani sizin de gördüğünüz gibi durmuyorum. Ben duran bir <laughs> insan değilim, bilmiyorum. Gerçekten durmuyorum. Hep bir şey yapasım var. Fakat her şeye rağmen böyle bir tatmin yani. Bugün de geçti, bunu da yaptım. İnsan kendini iyi hissediyor. Beyler oturuyor diğer tarafta. Ben de şimdi diğer çamaşırları serdikten sonra işte onları bir serelim, yerine koyalım, kurusunlar. Pazartesi işbaşı. Ama akşamdan da böyle her şeyimi hallettiğimde yemektir, odur budur. Yarın rahat rahat bir gün. Bir de yağmur veriyorlarmış. Yine baktım tam gün yağmur. Ne yapacak Zeynep? Uyuyacağız, kitap okuyacağız. Ne yapalım? Vallahi okuyacak kitabım yok şu anda. Ama online okuyorum. Birkaç tane kitap buldum. Yine online. Bulgarca, Bulgar sitesinden. Onları şeye gönderiyorum. Kindle'ıma. Neydi o? Böyle şey olur ya, kitap. Kitaplık. Mailden oraya gönderiyorum. Aktarıyorum onları oraya. Sonra oradan okuyorum. Çünkü telefondan okuyunca gözlerim ağrıyor. Işıklı ya. O diğeri ışıksız. Onu da şarj etmem gerekiyor. Bu akşam şarja koyayım. Yarın onu halledeceğim.
Öyle arkadaşlar. Bugünü de bitirdik. Güzel bir gündü. Hem çalıştık hem evde işimizi yaptık. Kedileri, köpekleri her birine ilgilendik. Ve artık ne yapacağım? Şimdi Netflix'te bir tane Türk dizisi varmış. Biz kimden kaçıyoruz mu? Ne bileyim, gördüm öyle YouTube'da bir analizini mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bir şey anlatıyorlar ya orada. Merak ettim. Saçma sapan bir dizi diye yorum yapıyordu biri. Yani ne kadar da saçma sapan olsa herkes her gördüğü, izlediği filmden, diziden yani bir şey anlıyor. Saçma sapan diye izlememelik yapmayın. <laughs> İzleyin. Belki onun içinde bir şey sizin de hayatınıza dokunabilir. Ne bileyim, değiştirebilir. Her şey izlenmeli bence. Tabii çok saçma sapansa beni saracak. Ben böyle bir sürü dizi açıyorum, bakıyorum. Şu şey beni sardı. İzlemiyorum, bünyem kaldırmıyor derken. Neydi o? Yürek Çıkmazı. Evet. Annem izliyor ya, annem ön bölümlerde. Kızılcık Şerbeti de güzel. Böyle hayatın gerçeklerini yansıtıyor aslında ama ceza yemiş galiba. <laughs> RTÜK'ten ceza yemiş falan. Okumuştum bir yerde. Her şeyi de okuyorum. Her şeyden haberim var yani. Sakın geri kalmayayım. Dünyada ne oluyor? Türkiye'de ne oluyor? Bulgaristan'da ne oluyor? <laughs> Meraklı Melahat. Neyse, izliyorum. O Yürek Çıkmazı da çok dramatik. Çok böyle ama güzel. Sevdim. Yani dizinin evet bu nasıl diyeyim, işte yorum yapıyorlar ya, böyle olur mu şöyle olur mu? Aslında neler olabileceğini gösteren bir şey. Yani nasıl izah neyse ben kendimi anlatamam şimdi de. <laughs> Güzel bir diziymiş gerçekten. Onu izleyeceğim. Oyuncuları da müthiş. Hele o baba var ya, nasıl oynuyor? Nefret edersin ya birinden. Anneme diyordum eskiden. Şimdi izliyor işte. Kavga ediyor onlarla. <laughs> Konuşuyor televizyonda. Bu hiç sevmiyorum şu adamı, kadını falan diyor. Nefret ediyorum. Demek adam rolünü çok iyi oynuyor. Yani madem nefret edebiliyorsun, süper yapmış demektir. Evet arkadaşlar. Ay, kamerayı da oynattım. Ben işimi bitireyim. Şurada bir 10 dakika falan. Makine de bitti duyduysanız. Onları da bir çıkarayım. Ve yatıyorum. Dizimi izlerken uyumam inşallah. İzleyeceğim sözde. İnşallah o beni izlemez. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her birinize kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.